Önce deliller sahte değil raporuna imza attı, ardından 4 yıl geçti, hard diskle oynanmış dedi. Aynı bilirkişi iki farklı rapor hazırladı. O isim TÜBİTAK uzmanı Erdem Alpaslan. Balyoz davasına dayanak teşkil eden 5 nolu hard disk için sahte raporu hazırlayan 3 kişilik bilirkişi heyetinde yer alan Erdem Alpaslan'ın 4 yıl önce hazırlanan rapordaysa delillerle ilgili şüphe yok dediği ortaya çıktı. TÜBİTAK, balyoz davasındaki kilit delillerin sahte olduğunu ortaya koyan bilirkişi raporunun kuruma ait olmadığını, sadece kurum çalışanları olan bilirkişilerce hazırlandığını açıkladı. TÜBİTAK, rapor mahkeme tarafından seçilen 3 bilirkişi tarafından hazırlandı. O kişiler mahkemenin bilirkişisi. Rapor da kurumsal olarak TÜBİTAK'ın değil dedi. Bu açıklama sonrası gözler delillerle sahte raporuna imza atan bilirkişilere çevrildi. 20 Ocak 2014 tarihinde 72 sayfalık raporda sistem saatinin geri alındığı ve bilgisayardan veri aktarımı yapıldığı tespit edildi. Ancak 4 yıl önceki 19 Şubat 2010 tarihli raporda ise delillerde sahtecilik olmadığı sonucuna varılmıştı. Raporlardaki çelişki sadece bununla sınırlı değil. 2014'teki raporun ön raporunda delillere yönelik şüphe olmadığı savunuldu. İlk raporda 19 CD incelendi. O CD'lerle oynanmadığı tespit edilmişti. Balyoz davasına bakan 10. Ağır Ceza Mahkemesi hard diskin incelenmesine ise izin vermemişti. Çok sayıda sanık hapis cezası almıştı. Yani raporda Türk jetinin düşürülmesinden cami bombalanmasına kadar birçok planın çıktığı 5 nolu hard diskin inceleme sonuçlarına yer veriliyor. Sanık avukatlarının mahkemeye bilirkişi itirazında bulunduğu da ortaya çıktı. Avukat Hüseyin Ersöz 2 ay önce bilirkişi heyetindeki üyeleri kabul etmediklerini belirtti.